Ender, çok düşündüm. Şimdi huzur bulmak istediğim yeni bir hayata gidiyorum. Hoşça kal.
Aklıma harika bir plan geldi.
Ya senin yeni aldığın dadı oğluma ilaç veriyormuş.
Hemen terk et burayı hadi.
Halit'le evlenmiş olsam bile her zaman beni bu evde göreceksin.
Senden çekineceğimi mi sanıyorsun Yıldız?
Çekinsen iyi edersin. Çünkü bu daha başlangıç.
Bu kaydı kullanarak Ender'i Halitcan'a bağırıyor gibi göstermeliyiz.
Benim oğluma kimse bağıramaz. Şimdi hemen yukarı çıkıyorsun. Eşyalarını topluyorsun ve buradan defolup gidiyorsun.
Ne?
Ender, bu evlilik bitti.
Burada mı?
Buraya kadarmış.
Ölmüş.
Yasak Elma yeni bölümüyle pazartesi akşamı Fox'ta.